Sus ey viran gönlüm! Bir feryat ki kopar gönlümün çorak çölünde. Çoktan üflendi sura, ruhum firak sürgünde. Kıyamet mahcup kalır Kerbela'nın gününde. Sus ey figan olmuş yüreğim, artık sen de sus. Sus ey bad-ı saba! Duymaz mısın kuyulardan gelen iniltiyi? Görmez misin ölümle gelen bu esintiyi? Cenk meydanında Haydar'a olan özentiyi? Sus ey rüzgarı kamçılayan ıslık, sen de sus. Sus ey şeyda bülbül! Nevbahar goncaları kanlara bürünürken, algatlarda ölüm tamtamları çalarken, Hüseyin'in kesik başı Rukaye'ye bakarken, sus ey mehtaba şule olan nağme, sen de sus. Sus ey giryan kalem, billur akan pınar ol, Fırat'ın nispetine, avucuna bir buse koy cennet sakisine, keskin bir zülfikar ol, var yetiş Hüseyin'e. Sus ey mürekkebi gözyaşı olan kalem, sus. Sus ey divane Mecnun, var git sahraya, kapıl Leyla'nın ahengine, bir sevda yatar turapta senin ne haddine, Hüseyin'in çehresi konmuş gönlünün rengine. Sus ey seraplarda medcezir olan meczup, sus.